Selamlar canlarım, nasılsınız? Evet, bugün sizlere aklımdaki kişi bakımı yapmak istiyorum. Bu kişiyle alakalı neyi merak ediyorsanız, ister küs olun, ister beraberlik devam etsin, ister platonik olun, fark etmiyor benim için. Kim için niyet alıp dinliyorsanız o kişi için dinleyin beni lütfen. Ve açıklama kısmına da bilgilerimi bırakıyorum. Bana özelden bakım yaptırmak isteyenler benimle iletişime geçebilirler. Birebir bakım olmadığı için de tabii ki hani karşılıklı böyle birebir bakım olmadığı için de hepinize uymayabilir. Uyanları da kabul edin lütfen, olur mu arkadaşlar? Yani muhakkak size göre mesajlarımız var burada. Sevdiğin insana göre niyet aldığın sürece, merak ettiklerine niyet aldığın sürece cevaplarımızı bulacağız burada. Evet, bakalım aklımdaki kişi. Göster bana duygularını, düşüncelerini, ne yapmak istiyorsun? Arkadaşlar, şimdi bu insan öncelikle seni aklından çıkartmak istese bile yapamıyor. Yani kendisiyle çok savaşan bir insan. Şimdi anlaşamıyor olabilirsin, uyumsuzluklar olabilir aranızda. İster küs olun. Bu bakımım hepiniz için geçerli çünkü hani yeter ki hayatınızdaki insana niyet alın. İsterse beraberlik devam etsin. Seni çok istiyor hayatında aslında. Fakat bir taraftan da zıt kutuplarsınız. Yani anlaşamadığınız konular da çok ama çekim gücü yüksek. İşte ne kadar anlaşamasanız da birbirinize çok düşündüğünüzü, birbirinize böyle aranızda büyük bir çekimler olduğunu görüyorum. Bu insan seni çok istiyor hayatında. Öncelikle bunu bir kabul edelim. İster küs ol, ister beraberin içerisinde ol. Ama seni üzüyor da. Bak bir o kadar da üzüyor. Yani kafası karışık, senin aklını da karıştırıyor gibi bu insan. Biraz yol ayrımları var. Beni dinleyenlerin arasında küslükler, bekleme enerjisi. Birbirinizden de adım bekliyorsunuz. Bak bu insan senden adım bekliyor. Haklı olsa da olmasa da bunu bekliyor. Ama sen kendini haklı hissediyorsan arkadaşım, ben bu konuda haklıyım bu küslüğümüzde, bu kopukluğumuzda diyorsan lütfen bekle, adım atma. O atacak sana. Çünkü hala ben merkezli sanki. Hani benim dediğim. Çünkü haksız olduğu halde adım bekliyor demek ki. Yani bu insanla ne kadar ilerleyebilirsin? Bekle. O sana yapsın bir şeyler. O seninle olmak istesin. Bir şeyleri o düzeltmek istesin. Öte türlü yoksa yeniden üzülürsün diyor bakım sana. Ama seviyor mu? Seviyor. Ama uyum çok önemli beraberlikte. Hani bir insanın adım atmasından daha çok benim için ne yapacağı. Yani düzeltmek mi istiyor yoksa öylesine gelip vakit geçirip gitmek mi istiyor? Pişman mı oldu? Bunları görmemiz lazım arkadaşlar. Yani hemen kapılmayın, hemen adım attı deyip de kendinizi bırakmayın.
Ama burada gördüğüm kadarıyla 3 rakamı çıkıyor. 3 gün içerisinde ya da 3 hafta içerisinde bak. Üçlü vakitlerde ya da. Tamam mı canlar? Bunu böyle alın, kabul ettim deyin niyetinize. Dönecek. Aranızda soğukluk varsa düzeltecek ya da şu an bir değişim varsa beraberlik güzel devam ediyordur. Fakat önceki gibi değildir. Sen bunu hissediyorsundur. Yani kopukluk var. Beraberliğin içerisindeyim ama soğukluk var diyorsan da düzeltecek o. Yani 3 gün ya da 3 hafta içerisinde bu durumlarını düzeltecek gözüküyor. Yeter ki sabırlı ol, çok büyük olaylar olmasın aranızda ya da çok büyük tartışmalar içine girmeyin. Mesela suçlayıcı olma arkadaşım. Suçlayıcı konuşma karşındaki insana. Yani sen şunu yapıyorsun işte hep ona hatasını gösterme yani. Çünkü karşılıklı bir şeyler oluyor diyor bakın. Bazen senin de sebep olduğun durumların oluyormuş. Anlayış diyor bakın. Yani her iki tarafta birbirine empati kurarak biraz düzeltecek bazı şeyleri. Konuşurken bile buralara dikkat etmeniz lazım. Yani günün enerjisinde bunu da görüyorum arkadaşlar. Yani demek ki tartışmalarda bile dikkat etmemiz lazım kelimelerimize. Evet, dönüş olmayan yollara girebilirsiniz çünkü bazen düzeltmek isteriz bir şeyleri ama aklımızdan çıkmaz hiçbir şey. O laf çıkmaz yani bize bu engel olabilir. İşte bunu söylediydi, bana bunu dediydi. Gitgide soğumana da sebep olabilir. O yüzden bazen dikkat etmemiz lazım konuşmalarımıza arkadaşlar, seviyorsak sinir anımızda kelimelerimize dikkat etmemiz lazım. Bu konuda uyarılıyorsun arkadaşım. Sevgi var ama bir o kadar da tartışma da var bu beraberlikte. Yani sanki yazı, kışı bir arada yaşıyorsunuz bu insanla. Gözyaşı var. Bak gözyaşı dökmüşsün ama karşı taraf da döküyor diyor bakın. O da üzülüyor diyor. Kendi halinde olduğunda kesinlikle bunu yapıyor. Birbirinize destek olacağınız durumlarınız var. Güzel giden beraberliklerde yani aynı fikirde olup aynı şeyleri yapmak, uyum sağlamak. Yani burada güzel şeyler de var arkadaşlar bakın. Anlaşma, uyum, daha da iyi olacaksınız. Hatta gitgide böyle teklif planı var. Yani ya sen bunu planlıyorsun ya karşı taraf bunu planlıyor. Güzel giden beraberliklerde uyum içinde olanlarda kesinlikle düzelme görüyorum. Daha iyiye gitmek, ciddiyet görüyorum. Yani tamamlanma diyor bakın. Güzel giden beraberliklerde tamamlanma olacak.
Hayırlısı arkadaşlar. Bakın burada ferah ferah yollarınız var. Beraber gideceğiniz, vakit geçireceğiniz. Belki eşinle yapacaksın bunu evliysen. Eşin için beni dinliyorsan. Ama bekarsan aklındaki kişiyle yapabilirsin. Bak ona göre dinle beni. Aslında bakımım evlilere göre de uyuyor. Niyet alıp dinliyorsan eşin için. Bekarsan da aklındaki kişiye göre de dinle beni. Şimdi bakımın ne anlatmaya çalıştığını anlarsak arkadaşlar cevap buluruz. O yüzden bu şekilde anlatıyorum, açıklamaya çalışıyorum. Umarım anlatabiliyorumdur. Ferah ferah yollar var. Hayatındaki insan kimse bu yola gideceksin. Yani bu yolda bir ferahlık var, iyi gelecek yani bir yerlere gitmek, vakit geçirmek ya da bir şeyleri fırsata çevirmek size iyi gelecekmiş. Özel anlar diyor bakım yani çünkü bu sizin beraberliğinizi daha da güçlendirecek. Anılar biriktirmek diyor bakın. Kiminizde yaşanmışlıkları kafanızdan çok geçiriyorsunuz. Yani karşı taraf da bunu yapıyor, siz de. Bir telepati de var yani aranızda, bir hissiyatlar. Çok düşünüyorsan, öncekinden daha fazla düşünmeye başladıysan aynı şekildesiniz ikiniz de. Hayal ediyorsunuz. Yani güzel yaşanmışlıkları hayal etmek. Tutku, arzu diyor bakın. Kesinlikle bu durumda olanlar var. Yani küssen aklındaki kişiyi böyle düşünüyorsun ya da küs değilsen bile güzel yaşanmışlıkları hayal ediyorsun o zaman. Tekrarlıyorsun kafanda. Böyle dinle beni. Evet, bakalım arkadaşlar tabak ne diyecek? Evet, ikilem diyor bakın. Bak sen bir taraftan çok istiyorsun bu insanı, bir taraftan sen gözyaşı dökmüşsün yani bir şeyin bir lafına mı alındın? Neye alındın? Neye üzüldün? Ama atacaksın üzerinden bu sıkıntını atacaksın, gözyaşıyla atacaksın. Demek ki içerliyorsun dediği lafa, davranışa. İşte değiştiyse bu insan, önceki gibi değilse arkadaşım bir takım sıkıntıları da var sana söylemediği. Çünkü gücü seviyor, sana söylemez. Kısmetin de çok ha, etrafında sevenlerin de var. Yani gizli hayranlıklar da var arkadaşım. Avranız yüksek yani. Hani böyle senin de onun da etrafınızdan beğenildiğinizi görüyorum. Onu demek istiyorum. Seçenekler var yani. Ama siz birbirinizden başkasıyla mutlu olamıyorsunuz. Belki bunu deneyenler oldu. Ama aklından hala o insan çıkmadı yani. Hani aklındaki kişi için niyet aldıysan unutamadığın birisini kesinlikle görüyorum. Koşulun şartın belki değişti. Belki işte sohbet alanın var. Belki bu insanı unutmaya çalışıyorsun, unutamıyorsun. İşte o da seni unutamadığı için bir kadersel bağınız var. Hissediyorsunuz. Terapatik bir güçler var aranızda. Yani ya sana meditasyon olumlama yapıyordur ya sen ona bir şeyler yapıyorsundur. Yani birbirinizi istiyorsunuz arkadaşlar aslında.
Unutmaya da çalışsanız, bir şeyler de yapsanız olmuyor diyor. Yani bakın tekrardan birbirinize dönüyorsunuz. Zorlama diyor bakın. Evet. Belki bunu yasak aşkla mı yaşıyorsun arkadaşım? Hayatındaki insandan kurtulmak istiyorsun. Yapamıyor musun? Yani bilemiyorum. Bazen hayat bizi zorluyor yani bazı kararlar almamıza ama yasak aşkta eğer bunu düşünüyorsan vicdan yapıyor bu insan. Ailesiyle beni seçer mi diyorsan sanki arkadaşım şu an koşullar şartlar buna uygun değil. Ailesini seçebilir. Eğer sen bu insana baskı yapıyorsan benimle olacaksın yani benimle ol diye ailesini seçebilir. Yani ona şart sunma yani bu anlamda. Şu an doğru zaman değil. Evet, şimdi beraberliğimizin geneline bir bakalım. Akışta güzel durumlar var. Sevgi var, en azından bunu gördük. Çok güçlü duygular var. Telepatik var dedik. Telepati pardon. Yani nasıl desek? Birbirinize enerji gönderiyorsunuz. Düşündüğünüzü birbirinize hissettiriyorsunuz. Onun alanından çıkamıyorsun. O da senin alanından çıkamıyor. Yaşanmışlıklar var. Özlem var dedi bakın. Geçmişe de özlem var. Şu anki yaşanmışlıklara da beraberlik devam etse bile yani onu yanında istiyorsun. Hayal ediyorsun şöyle olsaydık diye. Ciddiyetli beraberlikler de çok güzel sürpriz gelişmeler var. Aile tanışması, arkadaşlarla bir arada olmak, bir ortamlarda vakit geçirmek. Yani tanıdığınız insanlarla sevdiğiniz insanı da alıp yanınızda ortak anlar geçirmek. Yani güzel şeyler olacak. Ciddiyetler var burada. Kesinlikle var. Ama kıskançlık da çok. Arkadaşlar karşınızdaki insana çok baskıcı olmayın. Bazen üstüne gittiğimiz anda olaylar tersine dönüyor. Yani bu insan özgürlüğüne de düşkün olabilir. Hani hayatımda tamam birisi olsun ama çok da aşırı kısıtlanmayı sevmeyebilir. İşkolik de olarak görünüyor. Hele ki bu konularda çok sitem edersen, yani dersen ki bana vaktin yok mu, zamanın yok mu, niye aramıyorsun, sormuyorsun. Üzerine gidersen küsersin, görüşemezsin. Yani soğukluk yapar sana. Çok üzerine de gitme diyor bakım. Yani olduğu gibi kabul et bazı şeyleri. Hayatına nasıl aldıysan bu insanı olduğu gibi kabul et. Değiştirmeye çalışma en azından ki mutlu olasın. Yoksa sorun olur. Bağınız kopar. Yani bu konuda da uyarılıyorsunuz. Evet canlarım, bakın bu şekildeydi. Kanalıma desteklerinizi bekliyorum. Gülşen'in Gözünde Instagram hesabımda takip ederseniz çok sevinirim. Videolarımı da beğeniyorsanız teşekkürler butonundan bana destek olabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.